Merhaba arkadaşlar, Fall Guys oyun videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sezon dört geldi. Bir hafta falan oldu sanırım geleli. Ee, ben de uzun zamandır oynamıyordum. Oynamak istedim sizlerle birlikte. Haydi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle sezon ödüllerimize bakalım. Benim de Noel Baba kostümü almıştım. O kaldı abi yılbaşından. Sezon ödüllerinde şöyle gelecek olursak değişik bir alt var. Güzel. Bu da tuhaf bir şey. Aha, köpek balığı var. <laughs> Güzelmiş lan. Geç disko topu. Abi çok komikmiş. <laughs> Tipe bak. Geç abi. Burada etiket falan filan bir şey. Aa, bu Among Us değil mi? Aynen, Among Us kostümü galiba. Güzelmiş o da. Geçelim bu disko topunun altı. Bu ne lan? Uzaylı kostümü gibi bir şey. <laughs> Tipe bak. Alta verilen bir şey bu da. Burada da bir alt var. Kostümler. He, bu robotun kostümü. Robot gibi bir şey varmış sezon sonunun ellide robot gibi bir şey veriyor. Güzelmiş aslında. Taç falan var kafasında. Bayağı güzel duruyor. Dükkanda ne var bakalım hemen. Dükkanda da tavşan kardeş var ama çok iyi değilmiş. O yüzden almam bunu. Bayağı da şey var. yirmi dört bin varmış bende. altı tane de taçım var. Taçları da birinci olunca ya da sezon ödüllerinden alıyorsunuz. Biliyorsunuzdur belki oynayanlarınız varsa. Burada farklı oyun modları da gelmiş sanırım ama bunları ben pek anlayamadım. Ha, burada yirmi tane şey kazanınca yirmi tane şu şeyden alıyormuşsun. Olaydan. Bir tane taç veriyormuş. Bunda da bir tane taç veriyor. Bu ikisi aynı gibi. Bunda yeni haritaları var sanırım. Herhalde öyle. Hepsini tek tek oynarız artık. Hemen bundan bir hazır verelim. Başlayalım bakalım. Yeni map'ler de geldi bu arada. Yeni haritalar da geldi. Umarım yeni haritalar denk gelir artık. Bakalım şansımıza. Evet, yarış haritası geldi. Bu sanırım şey değil ya. Eski sezondan bir harita sanırım. Neyse, oynarız bunu. Geçeriz herhalde. Umarım güzel de oynarım yani. Oynamayı unuttuysak yandık. Oha, ne biçim kostümler gelmiş oğlum. Tipe bak lan. Koşun lan koşun. Aa, benim gibi Noel Baba olanlar da var. Buradan hep düşüyorduk abi. Yine düştük. Koş lan koş koş koş. Allah. Ha, disko topuna bak. <laughs> Çok iyi yapmışlar yalnız ha disko topunu. Aç abicim, aç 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 aç. Oha, en öne geçtim lan. Vay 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 vay, kapı kapandı tüp be. Çekil lan. Aa, vallahi en önde gidiyorum ha. Aa, bunu değiştirmişler. Önceden yandan geçiyordu. Şimdi ileri geri yapmışlar yani. Sağ solu vardı önceden. Şimdi ileri geri olmuş. Hayır hayır, ittirme lan, ittirme lan. Hayır. Oha. Nasıl geçtim? Hayır, vurma. Bayağı iyiydi. Hop, salladım ileri doğru. Aa, bitirenlere yazıyor sağ tarafta. Önceden yazmıyordu. Abi sen niye başlamadın? Ana, iki kişi başlamamış.
Diğerlerini izleyelim. I D'yi bitiremedi. kırk dört kişi diğer rounda devam edeceğiz büyük ihtimalle. Şimdi kaybedenler pat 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 düşüyor aşağı. Evet, kırk dört kişi diğer rounda devam ediyoruz. Evet, sonunda yeni bir harita geldi. Kaçıncı sezondan? Bir önceki sezondan olabilir bu. Dördüncü sezondan da olabilir. Bilemiyorum. Bayağıdır oynamadım çünkü oyunu. Ama güzel bir haritaya benziyor. Bunda da puan falan toplayacağız sanırım. Olay bu. Çemberlerin içinden atlamaya çalışacağız. Şundan atlamaya çalışayım ben. Oyu geçtim birinden abi. Lan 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 lan. Hayır, şu altından geçebilir miyim? Hadi be. Ulan tam ucunda kaldık. Oha, en başa döndürüyor lan. Abi şaka mısın? Abi nasıl geçemiyorsun lan? Allah, yanımdakinin yüzünden oldu. Tamam, şu yukarıdakinden gelenden atlayacağım. Yes, güzeldi. Bayağı da kayıyor lan. İleriye doğru. Hadi atladım atladım, güzel. Süper süper süper. Buna kaça gideceğiz? Hadi altına gelir miyiz? Tüh be, gelemedik abi. En başa döndürüyor. Puan topluyoruz sanırım lan bunda. Yo, haritayı bitiriyormuşuz. Puan toplama değil. yirmi yedi kişiyi alacak. Şu an yedi kişi geçmiş. Çabuk lan çabuk. Hadi geçtim vallahi, kafam çarptı ama. Lan. Allah, rampa varmış orada, zıplatıyormuş. Hayır hayır hayır. Oğlum burası niye bu kadar çok kayıyor? Düştüm abi, çok zormuş lan burası. Koş lan, koş koş koş. Hadi be. Zıplamadan atlasam ileriye doğru iyiymiş. Bunda zıplayacağım ama. Yok, zıplamayacağım yine. Vallahi tam ucundan geçtim. Koş lan koş koş. Aha, bunu da geçtim. Haydi abi. Şu rampadan geçmem lazım. Yok abi, çok zor ya. Vallahi çok zor. yirmi iki kişi bitirmiş. Hop, o tam yerinde geçtim vallahi. Lan rampada denk geldik. Kalk lan kalk, zıpla Allah. Düştü. <laughs> Kaya kaya düştü abi. Atla ileri doğru, güzel. Bunda da hadi. Ah be, bir kişi kaldı büyük ihtimalle. G G. Yenileceğiz. <laughs> Geçemedik diğer rounda ya. Oğlum çok zormuş lan bu. Abi bu bayağı ilerletti bizi. üçteydik. dördü beşi de aldık yalnız. Bir tane tamamlamamıza rağmen. Şu desen geldi ve de şu alt kostüm geldi yani. Ama ben üstü bende olmadığı için o yüzden al, gerek yok yani şu anda ona. Hemen diğer modu deneyeceğim bir. Şu mod neymiş abi? Bir de şunu deneyelim. Nasıl bir şey? Bakarız artık. Evet, eski sezondan yine bir harita denk geldi. Ama güzel bir harita. Benim sevdiğim bir harita. Zor değil yani çok. kırk kişi geldi nedense. Az kişi geldi yani. Bakalım. Bunda da az sanırım şey veriyor. Squad score diyor. Bunda skor yapmaya mı çalışacağız? O olayı tam olarak anlayamadım. Herhalde öyle.
Lan çarptım. Abi sakin ya. Hop tamam güzel. Buraya şey, çekiç falan da koymuşlar abi, bu yoktu. Abi lan abi buraya takıldık mı da çok kötü oluyor. Lan tamam sakin bir. Hop geç. Yürü yürü yürü. yürü. Bir de dört kişinin üzerinde şey var. Bir logo gibi bir şey var. O niye var onu anlamadım ya. Ya inşallah burada da takılmayız. Ben takılacağım gibi, tamam güzel geçtim. İleri zor zıplamasam geçemeyebilirdim ben. Pozisyonum üçüncüymüşüm şu anda. Ne alaka? Vallahi tam anlayamadım bunun olayını. Abi burayı hızlandırmışlar mı? Vallahi hızlandırmışlar burayı. Oy oy bayağı hızlı. <laughs> Abi geçemedim ya tüh. Lan boşken yürü lan yürü. Oy geçtim güzel. Onuncuyum ben. E skor falan yapamadım ben. on yedi puan he. Ne zaman bitirirsen ya da kaçıncı bitirirsen o kadar mı puan veriyor? Onun gibi bir şey herhalde. Tamam geçtim ben ama tur geçecek miyim bilemiyorum. Ha, uçtu düştü abi. Aha bu da geliyor. Gelemedi. Bu atlar mı? Atlayamadı. Bu da atlayamadı. Lan hadi geçin biriniz artık. Son bir kişinin bitirmesini bekliyoruz herhalde. Bu arkadaş bitirdi. Aynen bu da bitirdi. Yo yine bekliyor. Ha, süreye kadar bekliyor. Ana. Kaybetmişim ben. Nasıl kaybettim abi? Oğlum nasıl kaybediyorum ben? Bitirdim ya. Haydi. Neyse çık abi. Ben bu oyun mantığını tam olarak anlayamadım yani. <laughs> Neye göre yaptıklarını. Puan da aa, kaybettik yine puan verdi. Güzelmiş bu olay. Neyse taç toplarsak bizim için daha da iyi oluyor zaten. Hemen şuna basacağım abi. Bu da yeni sezondaki haritalar sanırım. Ne diyor? Burada bir şeyler. Burada da Round sezon dört. Ha, sezon dört buradaymış. Tamam. Sezon dört haritalarını oynarız. Çok iyi olur. Evet başladık. Sezon dördün haritalarından yeni bir harita. Bakalım ne olacak. Yeni bir oyun parkuru yani. Harita demişken sürekli Brawl Stars oynamaktan <laughs> harita diyoruz abi. Farklı oyunlar, yeni bir parkur diyelim yani.
Güzele benziyor. Yine tamamen ilerlemeli sanırım. E, kaydedeceği yer yok mu abi bunun? Ha, kaydetti şimdi. Ha, oradan inince kaydediyor. Tamam, anladım. Oğlum hiç düşmeden devam ediyoruz lan. Çok iyi gidiyoruz. O süper abi. Tamam, burada da kaydettik. Hayır. Boşluk vardı. Son anda düşüyordum valla. O aşağı doğru basamak da yapmışlar abi. Zor zor. Bayağı zor. Hiç düşmedim derken. Lan hiç düşmedim dedim. Düştüm abi. Nasıl? Tersten başladım lan. Abi hayır. Tamam güzel. Kalk lan ayağa. Koş lan koş koş koş. Haydi. İttirme lan. Oha bu çok hızlı. Abi bu niye bu kadar hızlı? Vallahi çok hızlı yapmışlar. Sonuncusu bayağı hızlı abi. Zor ya. Koş lan koş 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 koş. Şu sarının tam sol tarafına doğru ilerlemek lazım. Maviye geldim. Haydi. Evet süper süper abi. Çok iyi be. Güzel geçtik. Süper geçtik. Nereden geçeceğim? Şunu bekleyeyim bari. Güzel, buradan hop bu tarafa geçeceğiz. Buradan bu tarafa geçeceğiz. Buradan bu tarafa. Hadi atla artık. Hadi. <laughs> Lan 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 lan. Bayağı zor yapmışlar ha. <laughs> Bitirdik sonunda. Güzelmiş ama ben haritayı şey parkuru beğendim, harita deyip duruyorum. Parkur bayağı iyiymiş abi. Aha aşağı ittirdi lan. Gördünüz mü bak son anda aşağı ittirdi. Vay çakal ya. Evet bitti. kırk beş kişi geldi sanırım. altmış kişi başlamıştık zaten oyuna. Şimdi geçemeyenler düşecek. Evet kırk beş kişi diğer rounda devam ediyoruz. Evet yine ışıl ışıl bir parkur. Sezon dördün yeni parkuru sanırım bu. Hiç görmedim çünkü daha önce. Evet evet yeni gelen bir parkur. Oğlum ne kadar uzun yapmışlar lan bunu. Oyun oyuna bitmez abi. Bayağı uzun. Ben de ilk kez oynayacağım şimdi sizlerle birlikte. Aa lap diyor. İki tane tur. İki tur açacağız aynı yerde. Oha. Niye öyle bir şey yaptılar ki? Oyunu iyice uzasın dediler herhalde. Lan ne oluyor? İttirin abi şunu. İttir ittir ittir. Tamam geçtik. Lan bir sakin abi. Oha burada şeyler var. Yumruk atıyor. Bunlar ne? Lazerler. Abi nereye girdim oğlum ben? Lan bir sakin. Tamam şurada bir döneyim bir tur. Tamam geçtim güzel. Buradan da geçtik. Hadi tamam geçtim. Süper süper süper. Devam devam devam. Abi ya tam da kapanacağı tuttu. Açıl lan. Sular mı akıyor ne oluyor oğlum? Değişik bir sesler var arkada. Ana yer çekimi var. Aha zıplattı. Zıplatması aslında iyi, hızlandırıyor da yani aynı zamanda. Zıplatma abi. Güzel.
Tamam, buraya da geçtim. Süper be. Baya, baya iyi ilerliyorum ben ilk defa oynamama rağmen yani. İlk turu tamamladık. Hala hiç kimse bitirememiş. Zaten normal. Geç şuradan abi. Geç sağ sol sağ sol. Boşluğu bulmuşlar bak nasıl ilerliyorlar ha, hızlı hızlı. Aha, yumruk atıyordu. Güzel geçtim. Kafam yukarı çarptı. Hadi. Oy, bayağı iyi geçtim burayı bu sefer. Takılmadan geçtik abi. Yürü yürü lan yürü. Abi sağda solda da kapılar açılıp kapanıyormuş. Onları görmedim ben. Lan yürü. Tamam, buraya geçeriz abi. Tamam, süper. Çok iyi geçtim. Koş lan koş koş koş. Abi zıplatma be. Ulan tam benim geleceğimi mi bekliyorsun arkadaş? Ana. Bitiremedim. Oğlum çok az kalmıştı lan. Allah canını almasın ya. <laughs> Abi millet çatır çatır oynadı ya. yirmi altı kişi diğer rounda geçti. Ama zor yapmışlar ama ilk defa oynamama rağmen yine de iyi ilerledim bence. Neyse çıkalım bakalım nereye kadar gideceğiz. Bunda bayağı ilerlememiz lazım şimdi. beşteyiz. Hop altı olduk. Sarı siyah desen açıldı. Kapat. Yani altın başına kadar geldik. İyi gene. İdare eder yani. <laughs> Güzeldi ya, ben beğendim arkadaşlar. Güzel sezon parkurları vardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Devam serisi gelsin istiyorsanız da Fall Guys yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.